Geldik. Ama ne oynadık be.
Hadi.
Ali eve gitti.
Ya arkadaşlar buradayım. Yalan söylüyor.
Şu an evdeyiz.
Kameram ben değil miyim ben?
Hayır ya. Short çekiyorum ben şu an.
Hayır ya.
Ee, hmm, um, şortum, şortumuz ne olsun şortumuz?
Şu an videodasın.
Mavi olsun şortumuz.
Videodasın.
Şortumuz mavi olsun. Arkadaşlar e, o videoda iki yüz beğeni gelirse altı tane çiğ köfte alıp e, üç bana üç ona, e, sonradan bu, bu video yüz beğeni gelirse ilk yani iki yüz beğeni gelirse pardon üç yüz pardon üç yüz beğeni gelirse şey yapacağım.
iki yüz iki yüz.
on milyon abone olduğumda hani bir tane söylemiştim ya, on milyon abone olduğumda bu videoyu ilk atan e, kişiyi iki gün boyunca anladınız. Hadi bay bay.
Arkadaş ben de bir şey diyeceğim.
Hayır demeyeceksin. Hadi bay bay.
Ama çok güzel bir şey.
Heh.
Arkadaşlar yorumlara ee, gülen yüz emojisi en çok atanı yorumun en üstüne alacağız. Değil mi Umut?
Hayır. Kalp atacağız. Bu kalbi birleştirin.
Evet arkadaşlar, kalp atacağız.
Bu kalbi birleştirin. Bay bay.